Kim şık değişik konseptli yemek yemeyi sevmez ki? Gün boyu yoğun bir şekilde çalıştıktan sonra en sevdiğimiz insanlarla dinlendirici bir ortamda lezzetli yemeklerle bir gece geçirmeyi hak ediyoruz. Bazen restoranlar bundan daha fazlasını da sunabiliyor. Her gün ortaya çıkan kaliteli ve yemek mekanlarının arasında öne çıkma yarışında bazı restoranlar müşterilerin ilgisini çekmek için çılgın fikirler buluyor. Bugünkü videoda size dünyanın en çılgın restoranlarını göstereceğiz. Başlamadan önce beğen düğmesine tıkladığınızdan, abone olduğunuzdan ve daha şaşırtıcı içerikler için bildirim zilini tıkladığınızdan emin olun. Fortaleza Medica Restoranı. Bu restoran gerçek suç meraklıları için bir cennettir. Yüksek güvenlikli bir hapishanede lezzetli ve uygun fiyatlı yemek yiyebilirsiniz. Burası parlak aydınlatmaları olan ve son derece eski bir kalenin tüm özelliklerine sahip devasa bir alan. Kale orijinalliği korunduğu için restorana eski dünya ambiyansını kazandırmak zor olmamış. Restoran aynı anda yaklaşık yüz konuk ağırlayabilir. Bu restorandaki her şey ömür boyu hapis cezasına çarptırılan gerçek mahluklar tarafından yapılır. Temizlik, servis ve hatta yiyeceklerin hazırlanması bile. Eğer pahalı, süslü restoranlara para harcamayı göze alamayan bir turistseniz aradığınız egzotik deneyim bu olabilir. Çünkü burada yemek kişi başı sadece yirmi beş euroya mal oluyor. Bir hapishane ortamında yemek yemenin heyecanı da cabası. Ayrıca bazı cezaevlerinin gerçek reform potansiyeline sahip olduğu gerçeğine de ışık tutuyor. Denizaltı restoranı. Hurawalhi'nin deniz meraklıları balıklarını yerken inanılmaz bir zaman geçiriyor. Bu Maldivler'de bir sualtı restoranıdır ve genellikle beş nokta sekiz denizaltı restoranı olarak adlandırılır. Hint Okyanusu'nda bulunur ve oldukça küçüktür. Sunabilecekleri her türlü şık yiyeceğe sahipler ve restoran loş ışıklarda su altında size hizmet sunuyor. Restoran Hurawalhi'nin otel binasına bağlıdır. Ancak otel konuğu olmazsanız bile burada yemek yiyebilirsiniz. Restoran o kadar büyük değil. Sadece sekiz masa mevcut. Tatma menüsü iki yüz ila üç yüz dolarlık bir fiyat aralığına sahip yedi öğünden oluşmaktadır. Küçük olmasına rağmen dünyanın en büyük sualtı restoranı ve yemek yiyenler pahalı ama lezzetli yemeklerinin tadını çıkarırken iki yanlarında yüzen deniz canlılarını izliyor. İronik kısmı da yedikleri yemeğin suda yüzerken gördükleri bazı yaratıkları içerme ihtimalinin yüksek olması. Robot restoranı. İnsanları doğaya yaklaştırmaya çalışan sualtı restoranının aksine sıradaki restoran kesinlikle teknolojik ilerlemenin bir örneğidir. Yüksek sesli müzik, konuşmalar, neon ışıklandırma, çok çok kalabalık bir insan grubu. İçeride bir bomba patlamış gibi. Ayrıca teknik olarak restoran değil ama sushi servis ediyorlar. Buranın çılgın ve renkli atmosfer onu öne çıkaran tek şey değil. Neon ışıklarının akıllara durgunluk veren görüntüsü burada kulüp benzeri his uyandırsa da restoranı asıl ilgi çekici kılan şey çalışanların benzersiz kostümleriyle sergilediği abartılı gösteriler ve performanslarıdır. Kendi ışıklarından, kendi şarkılarından Disney müziklerine kadar her türlü müzik var. Burayla ilgili kesin olarak söyleyebileceğimiz tek şey kendinizi eğlenceli şenliklere katılmaktan alıkoyamayacağınızdır.
Gösteri çok pahalı değil ve doksan dakika sürüyor. Uzun bekleme sırası nedeniyle önceden rezervasyon yaptırmanız iyi olur. Yani Japonya'da eğlence ve gürültüyle dolu çılgın bir gece arıyorsanız burası kesinlikle size göre. Modern tuvalet. Tuvalet temalı bir restoranın şık restoranlarla olan zıtlığı düşünülünce bu kadar popüler olacağını kim düşünebilirdi? Görünüşe göre biri bunu düşündü ve işe yaradı. Modern Tuvalet iki bin dört yılında Hong Kong'da açıldı ve tamamen tuvalet temalı. Servis edilen yemekler hijyenik ve lezzetli olduğu sürece ziyaret etmek için harika bir yer gibi görünüyor. Restoranın tamamı üzerinde kaka emojisi bulunan banyo karoları ile dekore edilmiştir. Sandalyeler yerine de oturak tuvalet koymuşlar. Ana oda her türlü banyo temalı nesneyle doludur ve sadece bu da değil. Yemekler de minyatür tuvaletlere benzeyen tabaklarda servis edilir. Oraya giderseniz içinde et olan bir şey sipariş etmekten uzak durmanızı tavsiye ederiz. Çünkü et yemekleri tuvalet gibi bir tabakta kötü bir şeye benzeme eğilimindedir. Menüde çok çeşitli geleneksel Çin yemekleri ve batı seçenekleri sunulmaktadır. Tam bir deneyim istiyorsanız tuvalet şeklindeki bir tabakta kaka şeklinde tatlı olarak servis edilen dondurmayı atlamayın. Buna hala şaşırsak da restoran yatırımcı buldu ve teknik olarak başarılı oldu. Bu yüzden çılgın fikirlerinizi bir kenara atmayın. Çünkü gördüğünüz gibi bazen en olmaz denilen fikirler oluyor. Gökyüzü Restoranı. Su altındaki restorandan sonra bunun geleceğini tahmin etmişsinizdir. Gökyüzü Restoranı aslında devasa bir vinçle kırk beş metre yükseklikte havada asılı duran devasa bir platform. Hakuna Matata denilen insanlar tarafından bir araya getirildi. Bu insanlar özel vinçlere dayalı eğlence parkları inşa etmekte uzmanlaştılar. Vinç aslında çelik bir kaldırma yapısıdır ve bu devasa platformu havada asılı tutacak kadar sağlamdır. Bir restoran aynı anda yaklaşık otuz müşteriyi ağırlayabilir ve eksiksiz bir garson ve şef kadrosuna sahiptir. Ayrıca müşteriler için yemek hazırlayan çok popüler isimler de yer almıştır bu restoranda. Ortalama olarak bu restoranda beş servisli bir yemeğin fiyatı yaklaşık üç yüz dolar civarındadır ki bu oldukça pahalıdır. Ancak pahalı yiyeceklere olduğu kadar yüksekliğe de iştah duyan bir adrenalin meraklısıysanız vereceğiniz paraya değer. İkiz Yıldızlar Lokantası. Bu lokanta Moskova, Rusya'da bulunuyor ve ikizler temasına sıkı sıkıya bağlı kalıyor. Çünkü ister istemez ister aynı kıyafetleri giyen garsonlar olsun, burada her şey çiftler halinde geliyor. Sahibi Çarpık Aynalar Krallığı adlı eski bir Sovyet filminden ilham alarak bu fikri buldu. Filmde ana karakter kendisinin alternatif bir gerçekliğini gösteren bir ayna bulur. Restoran ayrıca son zamanlarda New York'ta da bir şube açtı. Ayrıca ikizlere iki al bir öde teklifi sunuyorlar. Eğer üçüzseniz o zaman üç al bir öde oluyor. Yani sayınız arttıkça alacağınız ücretsiz yemek de artıyor. Yemek endüstrisine benzersiz bir bakış açısı getirdiklerini söylemeden geçemeyiz.
Kemi Kar Restoranı. Norveç'te bulunan bu restoran devasa bir kar kalesinin içinde lezzetli bir yemeğin tadını çıkarırken poponuzun donması gibi inanılmaz bir deneyim sunuyor. Hepimiz çocukken kışın kardan adam yapabilmek için karın yolunu gözlemişizdir. Kemi restoranı kış sevdalıları için tamamen donmuş kardan yapılmış bu kalede iyi hazırlanmış yemekler sunuyor. İlk olarak bin dokuz yüz doksan altı yılında kapılarını açtı ve ilk yılında üç yüz binden fazla kişiden oluşan büyük bir kalabalığı çekti. Bu sayı seneler içerisinde artarak katlandı. Kar kalesi olduğu için her sene hizmet sezonu bittikten sonra yıkılması gerekiyor ve gelecek sezon yeni bir mimar tarafından yeniden inşa ediliyor. Yani her sene yepyeni bir kale yapılıyor. Heyecan verici değil mi? Hepsi bu kadar değil. Çünkü restoranın yanı sıra konukların geceyi geçirebilecekleri bir kar oteli de var. Menüde her türlü damak zevkine hitap eden bir şeyler var ama spesiyalleri Norveç hamuru işleri. Her şeyden tadılan menüsünü yaklaşık elli sekiz euroya alabilirsiniz. üç çeşit yemek içeren menü bir fincan sıcak çorba ile başlıyor. Bu restoran kesinlikle gidilecek yerler listenizde olmalı. Balık Kafesi. Bu restoran listedeki en çılgın yerlerden biri olsa da herkesin zevkine uymayabilir. Çünkü her yerde balık var. Sıcak yemeğinizin tadını çıkarırken balıklar ayaklarınızın etrafında yüzüyor. Bunlara küçük lepistesler ve hatta bazı büyük sazanlar da dahil. Restoran iki katlı ve her kat yirmi metrekarelik bir alana sahip. Her iki kat da yaklaşık yirmi beş santimetre yükseklikte su ile kaplı ve içinde yaklaşık iki yüz balık yüzmekte. Restoran daha çok ailelere hitap ediyor. Bu yüzden orada oynayan, balık kovalayan ve gülen çocuklarla karşılaşmanız olası. Kalp Krizi Restoranı. İster inanın ister inanmayın bazıları için ölümlerin en güzeli muazzam ve lezzetli bir cheeseburger yerken ölmektir. Restoran size kalp krizi geçirtmek için ellerinden gelenin en iyisini yapma konseptine dayanıyor. Menüdeki yemeklerin kolesterol içeriği ve kalorileri son derece yüksektir. Bu fikri her yeri hastane temalı yapacak kadar ileri götürmüşler. Örneğin garsonlar hemşire gibi giyiniyor ve sipariş değil reçete yazıyor. Müşteriler sipariş vermeden önce hastane elbisesi giyiyor. Bu çılgınlıklar yetmezmiş gibi yemeğini bitiremeyenler hemşireler tarafından cezalandırılıyor. Evet, doğru duydunuz. Bu restoran Las Vegas'ta yer almaktadır. Kalp krizi geçirmek isterseniz buraya her gün gidebilirsiniz. Onoir. Burası muhtemelen dünyanın en bilinen restoranı. Bu mekanda tamamen karanlıkta yemek yiyebilir ve içeri girmeden önce menüye bakarak sipariş verebilirsiniz. Toronto, Kanada'da yer almaktadır. Sadece ortamı nedeniyle değil, aynı zamanda son derece lezzetli yemekler nedeniyle de ünlüdür. Konuklar, görme engelli çalışanlar tarafından koltuklarına yönlendirilir. Restoran aynı anda yaklaşık seksen kişiyi ağırlayabilir ve kırk dolar gibi oldukça uygun bir fiyata üst servisli bir yemek sunar. Bu aslında bir randevu için harika bir yer. Özellikle de karşınızdaki kişiyi daha yakından tanımak istiyorsanız, yemeğe çıktığınız kişiyi dış görünüşüne göre değil, söyledikleriyle yargılarsınız. Karanlık aynı zamanda yemekleri de daha lezzetli kılar. Çünkü görme duyunuz kullanılmadığı için tat alma duyunuz çok daha hassaslaşır.
Yeni Şanslı Restoran. Bu restoran karanlık ve çarpık şeyleri seven tüm gotik gençler için harika bir yer. Hindistan'da yer alıyor ve epey büyük bir yer. Oldukça iyi fiyatlarla olağanüstü bir menüye sahip. Restoran dekoru, mezar taşları ve tematik ambiyansa katkıda bulunan bir grup lahitten oluşmaktadır. Restoranın sahibi Krishan Kudi, restoranı inşa edeceği arazinin eskiden mezarlık olduğunu öğrendiğinde bunu kendi yararına kullanmaya ve mezar taşlarını kazanca dönüştürmeye karar verdiğini söylüyor. Bu yüzden mezarları yıkmak ve üzerlerine inşa etmek yerine restoranı bunların etrafına inşa etmiş, mezarın etrafına çelik çubuklar yerleştirildi. Böylece kimse onları rahatsız etmiyor. Mezarların bölgenin on altıncı yüzyıl Müslüman sakinlerine ait olduğu öne sürüldü. Taze Şölen Restoranı. Bu restoran iki bin on yedi yılında hizmet vermeye başlamıştır. Sahibi lezzetli yemeklerin ve olağanüstü hizmetin bu kadar rekabetçi bir pazarda çok sayıda sadık müşteriye ulaşmak için yeterli olmadığını fark etti. Bu yüzden yaratıcılığını kullandı. Fikri basit ama dahiceydi ve kısa süre sonra restoranına sürülerce müşteri çekti. Açılış gecesinde iç çamaşırlı güzel kadınlar içeri girip onlara yemek servisi yapmaya başladıklarında yemek yiyenler şok oldular. Bunlar açılış için özel olarak işe alınan modellerdi. Bu tanıtım etkinliği büyük bir başarıydı ve fotoğraflar kısa sürede internette yayıldı. Bazıları, özellikle erkekler, fotoğrafları görünce heyecanlandı ve mümkün olan en kısa sürede ziyaret etmek istedi ama bazıları olayın uygunsuzluğuna öfkelendi. Bu durum restoran lehine işlese de özellikle Çin gibi güçlü sosyalist mekanlara sahip bir ülkede böyle bir şeyi devam ettirmek kolay değildir.